Merhaba arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Bugün yine aynı pikniğe gidiyoruz.
<laughs> Sabah saat kaç? Şu an sabah saat 8. Biz erkenden kalktık. Evet bakın hatta 8.30 ama biz 7.30'da kalktık.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar erkenden kalktık çünkü bugün, bir dakika anneciğim, çünkü bugün ne var?
Arkadaşlar.
Çok büyük bir piknik var. Eğlence dolu. Harika bir piknik.
Evet.
Bakın baba var.
Arkadaşlar.
Ablası var. Söyle.
Normalde ben hiç video çekmiyordum. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir tane sinek ısırmış hallerim, o yüzden çekemiyoruz. Bakın.
Evet, Esila'yı akşam çok sinekler yedi. Şimdiki sinekler böyle ısırdığı zaman balon gibi şişiyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle biz servisinin kalktığı yere doğru ilerliyoruz. Şimdi gideceğiz. Orada bizi anneanneyle dayı bekliyor. Hep birlikte çok güzel bir vakit geçireceğiz ve size harika videolar çekeceğiz.
Arkadaşlar Çılgın teyzem maalesef İstanbul'a gittiğini.
Çılgın teyzesi gelecek. Esila'nın doğum gününü yapacağız.
Bakın karga.
Esila ile babası karşıda. Sakın yola geçme. Sakın yola geçme. Elimi tut, elimi tut. Gel karşıya geçelim. Tehlike var mı şu an? Yok, hemen geçebiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde ilerleyelim. Servisimizi kaçırmayalım. Orada videoya devam edeceğiz. Evet Esila geldik. Hadi inelim.
Ben buraya geldim.
Evet arkadaşlar geldik. Şöyle şuraya giriş yapacağız. Hemen ilerleyelim şöyle anneciğim. Ama geçen sene burada karşılıyorlardı bizi. Bu sene karşılamadılar. İçeride şişme oyun alanları var.
O var da geçen sene burada şey vardı. Bandana karşı.
Evet, bando takımı. Aa Esila içeride işte bak. Karşılıyorlar bak.
Oradan gidiş şapka al.
Gördün mü?
Abla gel gel.
<laughs> Fişlerimizi alalım şimdi buradan fiş. <laughs> Yemek fişlerimizi alalım. Mesela bak nasıl karşılıyorlar anneciğim. Evet, bizi getiren, bizi getiren bu.
Öne sen geç.
Esila'nın dayısı. Evet arkadaşlar bakın şöyle girişimizi yapalım. Gel şöyle anneciğim, bizi karşılıyorlar böyle.
Hatırladınız mı arkadaşlar?
Dur, görecek misin? Bak şöyle ablanın yanına geç, şöyle çeke çeke.
Ben seni çekeyim, gel. Gel. Arkadan çek.
Evet arkadaşlar şimdi koşacağım, tamam mı?
Koşacaksın şimdi onları, bekle.
1, 2,
Bekle. 1, 2, 3, koş.
3, koş bakalım.
Al kucağına.
<laughs> Hadi gel anneciğim. <laughs> Bak bu abla ne yapıyor, bak gördün mü? Bak ablalara bak. Esra bak ne yapıyor abi. Gördün mü? Bak bak nasıl tutuyor. Bak buradaki ablaya, kocaman abla var orada bak.
Bak abla var burada, abi var. Gördün mü? Gel. Evet arkadaşlar geldik böyle kocaman. Evet arkadaşlar bakın burada yine böyle danslar, müzikler. Arkada müzik çalıyor Esila, inşallah telif yemeyiz. Arkadaşlar Esila'ya bir de böyle bir tablet verdiler hediye. Esila aşağıda gösterelim tamam mı nasıl olduğunu. Ben onu hiç bilmiyorum nasıl kullanılıyor.
Bak şimdi.
Aa çok güzel kalp yaptı. Arkadaşlar çok zor bir yerden geçiyoruz. Şu an düşebiliriz. Aa Esila dikkatli ol. Aa, dere akıyor. Aa, Esila onun altına girip yıkayacağım seni. Göster bakalım şimdi buradan böyle dikkatli bakalım arkadaşlar. Şimdi Esila çizsin.
Ne çizelim arkadaşlar? Kalp mi?
Esila yaz, Esila yaz.
Şuraya Ayşecik yazalım.
Ha, Ayşecik Tuğbe yaz çabuk. Yaz. Evet. Esila okuma yazmayı öğrenmiş mi? Hep birlikte bakıyoruz. Büyük harflerle yap da anlaşılsın. Bir daha. Evet. Ay. Evet. Ş. Cik. Ayşecik.
C nerede?
C.
C.
Camın C'si evet. Daha iyi yapacaksın şimdi. Cik. Aşağıya Tuğbe yaz. Tamam. Tuğbe.
Tuğbe kanalıma abone olun.
Tuğbe yaz. O kadar yeterli. Tuğbe. Tuğbe yazdın. Tuğbe. <laughs> Hadi şimdi mama alalım mı? Kahvaltımızı yapalım bir an önce.
Arkadaşlar Tuğbe.
O kadar. Evet arkadaşlar bakın Esila kahvaltısını aldı. Bakın burada sosis, zeytin, peynir, simit. Esila'nın ablası da burada fotoğraf çekme derdinde. Böyle şimdi Esila. Bakıyorum, poz veriyoruz. Esila poz ver ablaya. Evet şimdi bunların hepsini yedikten sonra Esila ne yapacak? Hemen eğlence yerine gidecek ve ne yapacak? Çılgınlar gibi eğleneceğiz. Ye, iç, güçlen tamam mı? Çünkü bugün çok yorulacağız. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Esila burada borulardaki suyla oynuyor. Hadi çıkalım. Esila.
Arkadaşlar ben tırmanma şeyine bineceğim.
Esila'nın eline bakın. Ablası ayakkabılarını yapar mısın?
Ha bineceğim ya.
Tamam hadi çık hadi.
Ama abla.
Evet arkadaşlar böyle ilerleyelim bakalım şimdi neler varmış. Esila demin tırmanma parkuruna gitmiş. Sonra demişler ki kaç yaşındasın? Esila de 6,5 demiş. Demişler ki sen küçüksün binemezsin. Esila çok üzüldü. Esila bakar mısın? Kocaman bir korsan gemisi.
Şöyle geçelim. Gidelim bakalım nerede o tırmanma yeri? Neredeydi ESİLA tırmanma yeri? Gidip bakalım. Ama bak bunlara da binebilirsin. Evet, tırmanma parkuru. ESİLA bakalım binecek buna. Sıra var annem, sıraya girmelisin. Şu korsanları çekmek istiyorum Selin. Bir de burada. Ay çok kötü gözüküyor.
Abi.
Hazır mısın? ESİLA en tepeye kadar çıkman lazım, tamam mı? Sana güveniyorum. Evet, daha önce gelmiştik, evet geçen sene. Hadi bakalım. Evet, şimdi giydiriyor ablası onu. Hı.
Anne ESİLA için en uygun aktivite yani.
Evet, şimdi ESİLA tepeye kadar çıkacak. Evet, buradaki bir tane kardeş çıkıyor. Şimdi ESİLA da çıkacak. Şimdi orası olmadı. Buna biniyor.
Sıraya geç. Abi arkadaş
Aferin sana.
Yaprak koparayım mı diyorsun?
En üste kadar.
Tamam yeter yeter.
<laughs> Çıkış muhteşem, iniş çok kötü. <laughs> Evet Esila'cığım. Nasıldı? Giy ayakkabını. Şimdi burada bir tane şişme bir şeye bin bari. Nereye bineceksin? Bu bebek şeyi ESİLA, buna binme. Gel ESİLA bana bak. Orada şey vardı. Neydi o? Korsan gemisi. Gel korsan gemisine binelim. Bu şuna bakalım ESİLA. Bak buralarda. Aha bak bir sürü şey var anneciğim. Bir sürü bir sürü. Hangisine binmek istersin? Tamam geç. Korsana mı bineceksin? Tamam bin hadi. Koş. Bin annem. Bin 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 bin. Girdi kayboldu. Nereden çekeceğim ben onu? Gözükmüyor bile. Şuradan çıkacak herhalde. Bak gelecek şimdi oradan.
Sen de gir, sen de gir.
Nerede? Aha geliyor arkadaşlar. Hadi kay. <laughs> Geldi.
Ne görüyor musun?
Artık bunlar Esila'yı sıkıyor artık. Esila'nın yaşına da göre değil bunlar artık. Esila büyüdü. Ama gerçekten çok güzel bir gemi yapmışlar. Korsan gemisi şişme. Babası Esila artık bunlarda sıkılıyor. Eskisi gibi sevmiyor ablası. Önceden çok seviyordu, artık diyor ki ben bebek değilim. Nasıl güzel eğleniyor musun? Gerçekten mi?
Benim üstüme keşke bir şeyler getirseler.
<laughs> Sen de binsene şuraya.
Ben de tırmansam. Olur, hemen bineyim.
Binebilirsin. Ha? Annem beni mi arıyor? Annem beni arıyor Selin, anneannen. Anneannem beni arıyor.
Yo, bizi aramıyor.
Aramıyor mu? Evet, Esila'nın dayısını yakaladık. Burada futbol oynuyorlar.
Oynamıyor ya. Biz de oynayalım dayım babamla.
Yunus yeniyor mu, yeniliyor mu?
9'a 0 yeniyor.
<laughs> Gol yedin.
Çaktırma yeniliyor bak.
<laughs>
Kaç oldu? 9-2 mi?
Bilmiyorum, ben daha yeni geldim.
Esila.
Şimdi Esila buraya girdi. Hadi buraya da gir bakalım. Burada da bir oyna. Atlayabilecek misin? Dene. Olmaz. Evet. Sıra onda. Düşmeden. Aferin sana. Sıra onda. Arkadaşını bekle. Şimdi atla. Aferin sana. Şimdi onu atla. Aferin sana. Şimdi onu atlaman gerekiyor. Evet, atla. Aferin. Şimdi yukarı atlaman gerekiyor. Başardın Esila. Başardın. <laughs> Düştü. Arkadaşlar Esila'nın babası, ablası, dayısı burada oyun oynuyorlarmış. Bana hiç söylemiyorlar gel video çek diye. <laughs>
Kaleci olmak da berbatım ben.
Ne oldu? Şey mi olmuşsun Osman? Paslandın mı? Ne oldu? Atamıyor mu gol? Aha, Esila ayakkabılarını çıkartmış. <laughs> Evet, evet. Top nerede? Evet, top orada. Ne oldu? Aha, top.
Oha.
Yani Yunus sen yapabilirsin bunu. Bunu bir tek sen yapabilirsin.
Anne oynasana anne.
Yok yok, ben oynamayacağım.
Sen geç buraya.
Gol!
<laughs>
Oraya sen geç.
Hadi bakalım, yenene kazanana bir şey su veriyorum. Ödül su. Attın mı?
Yuhuu!
Anne.
Hasta işte.
Babam oynayamıyor.
<laughs> Aslında baban iyi oynardı bu oyunları.
Oynuyor be, fabrikada oynuyordun sen ne olsun?
Lütfen. Beyime laf yok. Evet. O top bakayım nereye girecek he.
Böyle.
Gelmiyor top bana.
Eselleme, yalı kadığı gibi dikiliyor da.
<laughs>
Ha böyle dik.
Evet, Esila bakın nereye gelmiş. Ata gelmiş. Bir tane midilli at bulmuş. Şimdi o midilli ata binmek istiyor. Ama bilet içeriden alınıyor herhalde. Buna bineceksin. Evet, biletimizi aldık. Şimdi bakın burada yazıyor midilli. <laughs> Esila binecek bakalım. Girelim bakalım Esila atın başında bekliyor mu bizi? Esila. <laughs> Esi ne kadar küçük ve minik.
Ayağıma kaldı.
Şuraya geç de beraber çekeyim sizi. Geç şuraya.
Gel, gel arkadaşım.
Seni çekeceğim. Geç anne. Sev anne. Sevsene. Bana bak.
Anne.
Sen ne kadar tatlısın.
Anne bineyim mi?
Hayır, hayır sen kendin binemezsin. Hayır.
Niye?
Ya Allah'ım ne kadar küçük ve ne kadar sevimli. Esila.
Anne baba kapat alacağım baba.
Esila sevebilirsin.
Ama ben binmek istiyorum.
Ama bekle, abi bindirecek. Seni sevebilir. Saçına bak, senin saçını yesinler. Hii, senin saçlarını ne kadar güzel saçların var senin.
Kız bu kız. Anne kız.
He, ismi ne acaba? Şöyle yakından çekeyim. Baksana Esi.
Anne ben de binmek istiyorum.
Seveyim mi seni? Gel. Gel. Arkadaşlar bakın çok tatlı, küçücük boyu var, küçücük.
Anne beni niye bindirmiyorlar? Anne ben de binmek istiyorum.
Bak ayaklarına bak Esila. Burnuna bak Esila.
Ben de binmek istiyorum.
Bineceksin annem dedi ya abi şimdi geleceğiz bindireceğiz diye. Maşallah sana. Acaba senin ismin ne?
Milka.
Midilli mi? Midilli mi senin ismin? Elimdeki kağıt, bunu yiyemezsin. Esila kağıdı yemek istedi.
Ya.
Hayır, onu abiye vereceğiz. Kağıt yenmez de.
Nasıl üzüldü.
Hey, Esila sev.
Sevmeni istiyor.
Aa, benim kızım.
Anne yiyecek verelim.
Ne vereceksin? Yiyecek bir şey yok ki.
Oradan bir tane ben şu.
He, ver.
<laughs>
<laughs> Yedi.
Çok güzel.
<laughs> Hazır mısın?
Ay Naim'i besliyor. Kaçıncı binişi bu?
<laughs> İkinci, ya buna ikinci binişi de başka bayağı 4 veya 5 olması lazım.
3 mü 4 mü? Ya buna bindi mi daha önce?
Bindi geçen sene. Yani bunu bilmiyorum da Midilli'ye bindi yine burada.
Bravo Ay. Süpersin.
1, 2, 3.
Esila bak bana.
Büyüyemiyor be.
Olsun. Bak bana.
Bas şöyle aşağıya bir poz ver.
Heh. Tamam hadi bakalım. Hadi ilerle.
Baksana anne. Koşuyor.
Koşuyor mu? Bu da koşar. Bu da koşar. Hadi bakalım.
Dur şöyle, tamam mı?
Hı.
Korkuyor mu yoksa
Hayır be, Esila korkmaz. Esila alışık bak. Aha. <laughs> Nasıl?
Naim'in koşuş çok tatlı ya.
<laughs> Çocuğun ciğerleri döküldü. <laughs> Küçük ya. <laughs> Harbiden çok komik duruyor. Koşuşa bak. Bak. Arkadaşım.
Evet, tanıştılar çünkü. <laughs>
Ya bir de benimki çok şey, insan canlısı.
Bizimki de öyle, o yüzden hemen kaynaştılar.
Herkes o arkadaşı.
Alp, Naim geçiyor seni.
Esila çok komik. <laughs>
Naim çok hızlandı.
Bak burada da var.
Milka.
Heh. <laughs> Bir şeyler söylüyor. Ay, Esila ufacık ama nasıl geçiyor? <laughs> Esila. Tamam bitti galiba.
Anne büyüğünü verebilir miyim?
Hayır yeter. Hadi gel, bugünlük yeter.
Adı ne?
İhtiyaç molası mı verdiniz Ay?
Hadi hoşça kal Ata.
Anne atılara yiyecek verelim mi?
Hadi gidelim. Esila. Arkadan çok komik görünüyordun biliyor musun? Nasıl gidiyordun biliyor musun? Tık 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 tık. Bak abla gösteriyor. Çektin mi sen küçük? İyi bari.
Bakayım.
Onu da Instagram'da paylaşırız arkadaşlar. Ayşe Kulübü Instagram kanalımızda da Esila'nın böyle küçük küçük videoları, resimleri var. Aha. <laughs> Yoruldu artık, önüne bakamıyor. Çok yorulduk değil mi? Çok acıktık, çok yorulduk.
Yemek saati şu an.
Şimdi Esila yine yemek yiyecek. Değil mi? Tamam.